Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim hemen. Bu böyle sık yıkanan beyaz ve renkliler için olarak geçiyor. Şu şekilde 10 kiloluk 67 yıkama olarak geçiyor. Süper ekonomi bir ürünmüş. Fiyatı ise 245 lira arkadaşlar. Şöyle 245 liralık bir fiyatı var bunun. Hemen şimdi diğer ürünlere de geçelim. Diğer ürünler ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Burada böyle ABC'nin yumuşatıcısından var. Şöyle hemen şu şekilde göstermeye çalışayım sizlere de. Bakın şöyle yumuşatıcı. Bu da 5 litrelik bir ürün. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 89 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. 89 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var. Bunun böyle botanik serisinden 5 litrelik yumuşatıcı. Hemen burada ise Peroslar var. Peros yumuşatıcı. Şunları da hemen göstereyim. Bakın böyle 40 yıkama olarak geçiyor. 960 milimlik bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise bunların 39 lira arkadaşlar şöyle. Bakın. Bu böyle Yasemin Neroli çiçeği olarak geçiyor şu şekilde. Ve bir de şöyle olanı var. Bu da mavi orkide lilyum olarak geçiyor. Dediğim gibi 40 yıkama ve 960 milim olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere bakın. Şöyle ben kokularına baktım. Şunlar ikisi çok güzel. Bu da çok güzel ama diğer sarıyla mavi rengi gerçekten kokusu çok güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da amber çiçeği sandal ağacı olarak geçiyor. Şunu zaten kullanıyorum. Gerçekten çok iyi bir ürün. Hemen burada ise şöyle bir feyriler var arkadaşlar. Şu feyriyi de göstereyim sizlere hemen. Bunlar da 1 litrelik soğuk suda bile tertemiz yapar olarak geçiyor. Fiyatı ise 49 lira. Bu da böyle 1 litrelik bir ürün. Fiyatı 49 lira arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel temizlik ürünleri geldi bu hafta. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Komili'nin sıvı sabunu var. Şöyle sıvı sabununa da bakalım. Böyle iki farklı seçeneği var. Bakın böyle sıvı sabun gül bahçesi olarak geçiyor şöyle. Bir de şu şekilde mavi olanı var. Bu da böyle tropikal esinti olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim hemen.
Böyle iki farklı çeşidi var arkadaşlar. Fiyatı ise 59 lira, bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Cif var. Cif krem temizleyici. Cif markasının şöyle krem temizleyicisinden var. Bunu da böyle ikili bir şekilde, bir de böyle yanında da iki adet şu şekilde süngerlerden var. Ve bu iki adet her biri 750 milimlik, bilginiz olsun. Baya büyük boyları, biri amonyaklı, diğeri ise limonlu arkadaşlar. Fiyatı ise 75 lira. Bu şekilde ürünler 75 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle Domestos var. Hemen Domestos'u da göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde. Domestos'un fiyatına da bakalım. Bu da 5 litrelik bir Domestos. Şu şekilde göstereyim hemen. Yoğun kıvamlı Domestos. O da 124 lira 75 kuruş arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel ürünler geldi bu hafta BİM Market'e. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Hemen şurada ise şöyle yumoş var. Şu şekilde sıvı deterjan. Hemen onun da fiyatına bakalım. Şu şekilde sıvı deterjan 115 lira arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde böyle. Fiyatı 115 lira, bilginiz olsun. Böyle bu renkler için, bir de şöyle siyahlar için olanı var. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı ise dediğim gibi 115 lira. Bilginiz olsun. Peros'un bu şekilde bakın. Sıvı çamaşır deterjanı var. Yünlü ve narinler için olarak geçiyor bu. Şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 99 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle 99 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Dediğim gibi dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın Peros'lar şurada da var. Bu da böyle farklı bir seçeneği. Bu da böyle renkliler için olarak geçiyor. Bunlar 3 litrelik. Fiyatları ise 99 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Dediğim gibi 99 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Viking'in Viking Soft olarak geçiyor. Bunlar da böyle yumuşatıcı 5 litrelik. Fiyatları ise 82 lira 50 kuruş bunlar da. Şöyle Viking markasının yumuşatıcılarından. Şöyle de göstereyim hemen. Bu şekilde. Böyle bir pembe olanı var. Romantik olanı var. Bir de şöyle sanırım lavantalısı var. Mor olanı var. Bu şekilde böyle ürünler. Şöyle bir gösterebilirsem. Bakın tutkulu olarak geçiyor bu da. Bu şekilde. Fiyatları ise 82 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Persil var. 119 lira.
Bu da bu şekilde. Sıvı çamaşır deterjanı Persil 119 liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde bilginiz olsun. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın burada ise şöyle Milo markasının şu şekilde 12 rulodan oluşan böyle kağıt havlusu var arkadaşlar. İki katlı bir ürün. Şu şekilde de göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 92 lira 50 kuruş. Hemen burada ise yine Milo'nun bu şekilde 32'li tuvalet kağıdı var. Bunun da fiyatı ise 129 lira arkadaşlar şöyle. Bu da böyle iki katlı bir ürün. Tuvalet kağıdı. Fiyatı 129 lira. Gayet uygun da bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Blue markasının yine tuvalet kağıdı. Fiyatı ise 135 lira. Bu da bu şekilde bir ürün. Bakın hemen şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle. Bu da yine iki katlı bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şuna da bakalım. Burada ise Selpak markasının şöyle tuvalet kağıdı var. 3 katlı bir ürün. Şöyle. Bu da böyle parfümlü bir ürün. Hemen fiyatını da söyleyeyim. 89 liralık bir fiyatı var. Bu da 16 adet var içerisinde. Şu şekilde Selpak markasının gerçekten çok da güzel kokuyor şu an. Ve Blue markasının bakın şöyle tuvalet kağıdı. Bu da iki katlı bir ürün. Fiyatı ise 90 lira. Bu da 16 rulo var içerisinde. Ve şöyle Pufu markasının kağıt havlusu. Bu da 25 lira. Şu şekilde. Fiyatı ise 25 ve 4 adet var içerisinde kağıt havlu arkadaşlar. Familia markasının bakın şöyle Familia Plus olarak geçiyor. Kağıt havlusu var. 3 katlı bir ürün, 8 rulo var içerisinde. 56 lira arkadaşlar bu da. 12'li pardon 8'li. Bir de şöyle şunu da göstereyim hemen. Şöyle Familia markasının tuvalet kağıdı var. Bakalım hemen. Bu da 12 rulo var içerisinde. Fiyatı ise 56 lira yine. Arkadaşlar bakın hemen Solo markasının dev rulosu var. Kağıt havlu. Bunun da fiyatı ise 55 lira. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın böyle 55 liralık bir fiyatı var. Baya büyük bir havlu, kağıt havlu. Hemen şuraya da bakalım, yine Solo'nun şöyle peçetesi var. Bunun da fiyatı ise 32 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Solo peçeteler 32 lira 50 kuruş. Ve hemen Eko markasının şu şekilde peçeteleri var. Böyle garson katlama peçete olarak geçiyor. 16 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Yine Solo'nun bakın şu şekilde ıslak havlusu var. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Şöyle 50 adet var içerisinde, 18 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde ürünler. Hemen şuraya da bakalım yine bugün gelen ürünlerden şöyle Kanz markasının şu şekilde ıslak havlu, ıslak mendili var.
Fiyatı ise şu an maalesef göremedim. Görürsem mutlaka size de söyleyeceğim. Sanırım 20 liralık bir fiyatı vardı bunun da. Şöyle bir ürün. Böyle 120 adet var içerisinde. Hemen şurada bakalım. Bir de şöyle Solo'nun şöyle X Large şöyle temizlik havlularından var. Bu da böyle 80 adet var içerisinde. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. 42 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Ve bir de şunu da göstereyim. Mr. Green markasının bu böyle BİM'in ürünü. Bu da 50 adet var içerisinde. Fiyatı ise 29 lira 75 kuruş. Şöyle bunun fiyatı. Ve hemen Sleepy'nin var. Sleepy'ni de göstereyim sizlere. Bu da 49 lira 75 kuruş. Bu da 50 adet var içerisinde. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Finish'in Quantum özel serisi var. 100 tablet var içerisinde. Fiyatı ise 335 lira. Şu şekilde göstereyim ben sizlere de. Fiyatı 335 lira. Gayet uygun da bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle 100 adetli tablet. Bakın hemen burada ise şöyle Soda Plus çamaşır sodası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Böyle bir ürün. Hemen burada ise yine şöyle göstereyim sizlere. Doğa markasının şöyle lavabo açıcı jelinden var. Bu da 1 litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise 35 lira. Şu şekilde. Bunlar da yine bugün gelen ürünlerden, bilginiz olsun. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler var. Arkadaşlar yine gelen ürünlerden şöyle diş fırçası hemen şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde şöyle diş fırçaları var böyle kutularıyla beraber. Fiyatları 32 lira 50 kuruş, böyle rengarenk çok güzel diş fırçaları var. Dediğim gibi böyle kutulu 32 lira 50 kuruş. Jel yüz vücut simi var. Şunlar değil tabii ki. Bu böyle 4 aşamalı tırnak parlatıcı törpü olarak geçiyor. Fiyatları şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Hemen törpü fırçası olarak geçiyor. 45 liraymış. Ve hemen burada ise Komili'nin bebek şampuanı var. Şu şekilde göstereyim. Böyle zeytinyağlı. Bunun da fiyatı ise 39 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise Nivea'nın deodorantlarından var. Şöyle göstereyim hemen, böyle fresh aktif olarak geçiyor. Black white olarak geçiyor. Şu şekilde.
Bunlar böyle erkekler için. Şunlar ise yine kadınlar için yine böyle fresh natural black white olarak geçiyor bunlar da. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatları 109 lira arkadaşlar. 200 milimlik ürünler. Fiyatları 109 lira. Nivea'nın ürünleri. Hemen şurada ise Royal Paris markasının şöyle cilt temizleyici sütü toniği var. Şöyle şunlar temizleme jeli olarak geçiyor. Değerli Çiçekler serisinden 99 liraymış arkadaşlar şu 400, bakalım hemen şöyle bir göstereyim. Şunlar milim olarak 150 milimlik arkadaşlar. Şöyle ve hemen burada ise tonikler var. Fiyat, bu da 400 milimlik 99 lira. Hemen şurada ise temizleme sütü var. Bunun da fiyatı yine 99 lira olarak geçiyor. Şöyle ürünler arkadaşlar. Bunlar da yine gelen ürünlerden dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle mandal tokalardan var. Bunlar da yine bugün gelen ürünlerden. Şöyle mandal tokalar. Fiyatları ise 45 lira. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu şekilde. Şöyle mandal tokalar. 45 liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise bakın şöyle tokalar var. Yan tokalar var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bunlardan. Dolu dolu çok güzel çeşitler var. Bakın böyle farklı farklı ürünler. 29 lira 50 kuruş bunlardan. Hemen şurada ise Pantene markasının şampuanı var. 55 lira, 300 milimlik bir ürün. Şu şekilde. Aqua Light olarak geçiyor. Fiyatı 55 lira arkadaşlar. Hemen şurada ise diş macunu var. Sensodyne. Şu şekilde. Fiyatı ise 39 lira 75 kuruş. Bu da 50 milimlik. Dediğim gibi 39 lira 75 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Yine bunlar da yine gelen ürünlerden. Ve Eyüp Sabri Tuncer'in parfümlü sprey kolonyalarından var. Bakın şu şekilde bunlar da. Şöyle ürünler. Fiyatları 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle 3 farklı seçeneği var. Bakalım bu neymiş? Japon kiraz çiçeği. Şu ise Bodrum mandalinası. Hemen şuna da bakalım. Bu da okyanus olarak geçiyor. 3 farklı koku seçeneği var. Fiyatı 32 lira 50 kuruş. 150 milimlik bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Arko var. El ve vücut kremi olarak geçiyor. Bakın şöyle. Bunlar şu şekilde.
Tekli bir şekilde fiyatları 45 lira arkadaşlar. Arko markasının bu şekilde böyle kremleri. Fiyatları dediğim gibi 45 lira. Yüz temizleme pedi var. 27 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim ben sizlere. Yüz temizleme pedi. Fiyatları ise dediğim gibi 27 lira 50 kuruş. Şöyle. Ve bir de kağıt yüz maskesi var. Bunlar sanırım evet kağıt yüz maskeleri. Fiyatları 32 lira 75 kuruş. Bunlar hepsi aynı. Bu şekilde. Bakın şöyle ürünler. Kağıt yüz maskeleri. Fiyatları 32 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen danteli sütyen çeşitleri var. Şu şekilde de göstereyim. Bakın bu 85 beden olarak geçiyor. 90 beden, farklı farklı bedenleri var. 105 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın görünüşü de bu şekildeymiş. Şöyle bir ürün. 80 beden, 85 beden ve 90 beden var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle ürün çeşitleri var. Bakın bakalım hemen arkadakine de farklı bir. Evet bu şekilde böyle bedenleri var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim, renkli konfor süngerlerden var. Makro Max markasının. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunların da fiyatları ise 22 lira 75 kuruş. Böyle onlu bir şekilde Makro Max markasının şöyle konfor süngerleri, renkli konfor süngerler. Şöyle. Fiyatları 22 lira 50 kuruş, 22 lira 75 kuruş. Bu hemen burada ise Koroplast'ın büyük boy bu şekilde çöp torbalarından var. Burada da böyle 10 adet var içerisinde. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş olarak geçiyor. Bunlar 25 lira 50 kuruş olarak geçiyor. Hemen şurada ise bakın şöyle bitter çikolata kaplı nane fondon var. Şöyle fiyatları 29 lira bunlar. Bunlar da 200 gramlık. Hemen burada ise eti çay keyfi olarak geçiyor. Fiyatları ise haşhaşlı kek dolgulu kurabiye 18 lira arkadaşlar. Bu da 140 gramlık bir ürün. Hemen burada ise şöyle sütlü karamelli fındıklı gofretlerden var. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. 12 adet var içerisinde. Bakalım hemen. Evet, şu şekilde böyle ürünler. Ve burada ise Torku'nun böyle helvası var. Tahin helvası sade ve kakaolu. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. 200 gramlık bir ürün. Şu şekilde. Bakın böyle. Ve hemen burada ise şöyle fındık kreması rulo var. Rulo gofret. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş.
Biskolata Nirvana fındıklı. Fiyatı 21 lira 50 kuruş. 5 adet varmış içerisinde. Ülker 9 kat tat var, şekersiz. Fiyatı ise 21 lira arkadaşlar. 118 gramlık. Yine Ülker 9 kat tat ince ince olarak geçiyor. Fındık kremalı gofret. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Ve burada tadelleler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fındık parçacıklı çikolatalı gofret olarak geçiyor. 4 adet var içerisinde. Fiyatı ise 28 lira 50 kuruş bu da. Hemen şurada ise bakın Onyx olarak geçiyor. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Bunlar da aromalı sert şeker olarak geçiyor arkadaşlar. Böyle farklı olarak da var. Şöyle nanelisi var. Bir de sanırım bu kahvelisiymiş. Hemen siyah zeytin var. Marmara Birlik markasının. Şu şekilde de göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 99 lira 50 kuruş. 800 gramlık bir ürün. Şu şekilde 99 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle kakao fındık kreması var. Fiyatı da 92 lira 50 kuruş. 700 gramlık bir ürün. Torku'nun şöyle pekmez çeşitleri var. Üzüm pekmezi. Bakalım hemen şuraya da farklı farklı pekmez çeşitleri var. Yine üzüm pekmezi. Şöyle. Evet. Hepsi üzüm pekmeziymiş. Harnut dut pekmezi. Bu şekilde çeşitleri var. 46 lira 50 kuruş ve Torku'nun tahini var. Şu şekilde. Bunlar her biri 400 gramlık pekmez çeşitleri. Şu da 350 gramlık tahin. Fiyatı ise 49 lira 75 kuruş. Hemen burada fındık kreması var. Bunun da fiyatı 89 lira 50 kuruş. 380 gramlık. Seymen markasının şu şekilde reçel çeşitleri 27 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Böğürtlen reçeli, karadut reçeli, bu şekilde böyle reçel çeşitleri. Ahududu reçeli arkadaşlar. Şöyle farklı farklı reçel çeşitleri var. Knorr markasının tavuk bulyon var. Şöyle 7 adet bedava olarak geçiyor. 24 adet varmış içerisinde. 34 lira 50 kuruş. Yuva markasının kolay hamur olarak geçiyor. Bunun fiyatını şu an göremedim maalesef. Dediğim gibi bu şekilde böyle ürün çeşitleri var. Hemen meyve topu var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şurada ise sakızlar var. First markasının şöyle naneli ve karpuzlu 19 lira 2 paket. Fındıklı sütlü çikolatalı barlardan var. 32 lira 50 kuruş.
Fındıklı sütlü çikolata var. Fiyatı ise 36 lira 50 kuruş. Hemen burada ise çikolata kaplı bütün fındıklar var. 32 lira 50 kuruş. 80 gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise fındık kremalı sütlü çikolatalardan var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bu da. Bu da 250 gramlık. Bakın hemen burada ise şöyle Efsane markasının pilavlık pirinci var. Yerli pirinç. Şu şekilde göstereyim sizlere. 5 kilogramlık, fiyatı ise 165 lira. Gayet iyi de bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı 165 lira. Hemen burada ise cipsler var. Mısır cipsi, pizza çeşnili, tavuk çeşnili ve cheddar peynirli var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 15 lira. Hemen burada ise Züber şöyle nohut cipsi var. Tahıllı aromalı. Şöyle fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bunlardan şurada yine farklı çeşitleri var. Ege baharatlısı, kajun baharatlısı var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Nesquik var. Nestle'nin Nesquik'i bu şekilde. Hemen yanında da bakın böyle bardak hediyeli. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Bu da 420 gramlık Nesquik, bir de bardağı var. 79 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın böyle içimino olarak geçiyor. Çilekli süt. Fiyatı ise 42 lira. Bu da 6 adet var. Her biri 180 milimlik. Bir de yine içimin böyle sütü var. Sade süt. O da yine 42 lira arkadaşlar. Bu da yine 6 adet. Her biri 200 milimlik, bilginiz olsun. Ve Simbat'ın şöyle siirt fıstığı var. Bunun da fiyatı ise 130 lira arkadaşlar şöyle. Bu da 300 gramlık 130 liralık bir fiyatı var. Ve hemen burada Master Nut var. Mısır kaburgası. Şöyle. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Hemen burada ise bakın şöyle barlar var. Bu şekilde. 4 al 3 öde olarak geçiyor. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Yaş hurmalardan var. 64 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Şöyle yaş hurmalar. 64,50. Hemen burada ise siyah çay var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle Fisko Birlik markasının çay tanesi, siyah çay olarak geçiyor. Fiyatı ise 99 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şunu hiç deneyen var mı? Deneyen varsa yorumlar kısmına yazarsanız diğer arkadaşlar da yararlanmış olur. Bu sanırım yeni bir ürün. Fiyatı 99 lira 50 kuruş arkadaşlar.
1 kiloluk çay. Hemen burada ise bakın şöyle ıhlamur tomurcuklu olarak geçiyor. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. 50 gramlık bir ürün. Ve Kafe Kram markasının şöyle Ülker Kafe Kram Türk kahvesi. Bunun da fiyatı ise 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu da 100 gramlık bir ürün. Türk kahvesi. Hemen yine Kafe Kram şöyle sıcak çikolata var. Bu da böyle 400 gramlık. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Ve Kafe Kram'ın şöyle sütlü salepi var. Bu da 79 lira 50 kuruş. Bu da 400 gramlık. Hemen Nestle'nin Cafe Mate var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da şöyle bir ürün. Fiyatı ise 93 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. 93 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Böyle bir Cafe Mate. 625 gramlık 93 lira 50 kuruş bu da. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.